Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, teşekkürler. Oho. Ya şu silah var ya, dur dur dur. Havadaki adamlar için birebir arkadaşlar, ama aşağı inelim önce. Allah lan! Kardeşim! Kardeşim selam aleyküm. Var mı havada arkadaşlar? Var var var. Şunu bir indireyim. Lan öl gari be, öl be. Ya üstümüzde oynuyorlar, biz havadaki adamla uğraşıyoruz ya. Aha. Köpek balıkısı seti. Bir dakika arkadaşlar. Ne var lan yerde? Oğlum sakin olun, dur bir. Arkadaşlar arkadaki bot mu acaba? Evet, sakin bir video olsun lütfen. Kardeş şunu alayım yeter bak, dur. Ulan dur. Hop tamam. Uhu. Tamam Diewro. Sakin kardeşim, relax. Arkadaşlar bu arada like'ları ve abonelikleri unutmayalım. Hoş geldiniz. Ben bu adamı oynuyorum. Şöyle bir flash. Aa, öldürdüler lan. Oğlum seni kim öldürdü? Yalnız öldüren haklıymış. Ha! Hayır, hayır, hayır. Öldüren beni de öldürür. Mantıklı olan buydu zaten. Allah'tan intikamcı bir ruhum var ya. Geldim la. He? Bana mı sıktı sen? Ne oldu kardeş? Al arkadaşınla beraber ikinizi de indirdim. Ne oldu he? Bir tane havada uçan vardı arkadaşlar. Onu da indireceğiz, merak etmeyin. Herkesin yeri bellidir zaten. Arkadaşlar mavi paraşütlü bir adam erkenden paraşütü açmış, buraya doğru geliyordu. Aa. Oğlum ne yapıyorsun? Just speed. Merak etmeyin, bu maç bizim. Buggy geldi. Kardeş sen hayırdır? Kaçıyor kaçıyor kaç. Eee Yusuf. Ah be Yusuf be. Arkadaşlar Yusuf'un arkadaşı havadan mı gelecek acaba? Ne işi var bu Yusuf'un burada? Yusuf buggy ile gelir mi kardeşim insan buraya?
Allah! Oğlum aklım çıktı bak, yapmayın. Bugün çok değişik oynuyorsunuz ya. Siz böyle değildiniz. Arkadaşlar soldan da geldi. Ya Tesla vallahi döveceğim ya. Arkadaşlar adamlar ölmüyor ya. Gerçekten ölmüyor ya. Ondan kaybediyorsun beni. Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle indik. Oho, hani Betcher. Hani kardeşim geldim, dur. Arkadaşlar bugün havadakileri vurmayacağım. Sabahtan beri havadaki adamı vuracağım diye ölüyorum. Bu sefer yerdekileri vuracağız. Kardeş burada arkadaşların ölüyor, can çekişi. Sen orada havadakileri vur işte. Aynı benim muhabbet. Ya. Önce yakını vuracaksın, yakını. Bundan sonra yakındakileri vuruyoruz arkadaşlar. Kesin kararlıyız. Bu arada siz nasılsınız ya? Bayağıdır konuşamıyoruz. Yorumlarınız azaldı vallahi arkadaşlar. Beni üzüyorsunuz ha. Yorumları da okuyasım var. Fazla yorum yok. Geliyorum ulan kardeşler. Arkadan geliyor biri. Kardeşim ben geldim ben. Alo. Ee sonra bize mermi atmayı öğretiyor herhalde arkadaş. Galiba şunun içindeler diyeceğim de. Abi. La gelme lan. Dur. Ya zombi dayı dur. Oğlum bu nasıl silah ya? Ya kardeş. Refleksi biraz geç attın be. Biraz erken atman lazım. Arkadaşlar. Şurada ne? Hemen M yedi alalım. Ver lan ver. Yalnız benim çantamda ne var böyle acaba? Hiçbir şey alamıyorum. Ayıp günah ya. Aa. Üste var lan galiba. Oğlum ses üstten geldi, ben mi yanlış duydum? Anam vallahi üstte.
Arkadaşlar şu sıkıntıya bir bakın. Gelme kardeşim dur. Hadi sen de sık karşılık ver hadi. Bomba çektim duymamış ol. Ne olursun. Duymadı. Tamam. Arkadaşlar. Problemin büyüklüğünü hayal edin. Hayır ulan. Tamam. Sakiniz dur. Gelme yeğenim. Tam köşede. Oh. Ya şu adam ölmesi lazım. Uuu, ne oluyor arkadaşlar? Kardeş sen artık bir öl ya. Ne olur sen bir öl ya. Arkadaşı tutuyor arkadaşlar. Bunu çok iyi oynuyor bu arada ya. Vallahi sinir oldum. Bu kadar iyi oynanmaz kardeşim. Hadi lan. Go to lobby. Oo! Çok sinir oldum arkadaşlar. Vallahi var ya. Yamyam gibi oynadı. Ha? Ya botmuş. Uhu, şu an var ya herkes beni geriyor. Vay arkadaş ya. Nerede lan? Oğlum bunlar niye böyle yamyam gibi oynuyor? Abo. Delirirsin. Arkadaşlar. İyi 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 gidiyor şu an. Vallahi adamlar çok iyi ya. Beklediğimin en üst seviyesi şu an. Oğlum bize kılıç lazım ama ya. Kılıçsız gitmek istemiyorum. Allah! Abo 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 abo. Lan nerede lan o tepeye çıkmış. Oho öldüm dedim ha. Oğlum sen bir kere oradan inme tamam mı lan? Oğlum benim anlamadım sen merminden bitmiyor arkadaşım.
Çok sıkıntılı yerdeyim şu an. Aa! Arkadaşlar geliyorlar. Anam. Hadi lan patla. Oğlum şuna patlamanız lazım artık lütfen. Nasıl ya? Ya oğlum acayip orta bıraktılar. Nasıl korkmuşlar bak. Loot'a sıkıyorlar. Ulan oğlum bu oyunda size ekmek yok lan. Ne oldu lan he? Yallah lan lobi. Go to lobby. <laughs> Uhu, arkadaşlar çok mutluyum şu an. Vallahi adamlar çok iyi oynuyordu ya. Yani bir açık vermiyorlar. Dedim vuramayacağım herhalde de. Allah'tan şunu önce vurduk. Yoksa zordu. Vallahi çok iyi oynuyorlardı. Ama haddini bildirdik. Oğlum hayırdır la? Siz kime kafa tutuyorsunuz? Bir de lootuma falan sıkıyor böyle. Artist. Adamın böyle boşluğunu alırlar işte. Hadi bak. Oh rahatladım arkadaşlar ya. on dört kilimiz var. Lan dur lan. Oh. Oğlum öldüm. Aa öldürüyordu lan. Aa o ne? İlk defa bu kadar hasar aldım şu yaratıktan. Olaya bak. Ulan böyle bir maçı şöyle bir canavar öldürseydi, bitirseydi P U B G Mobile benim için bitiyordu. Okey arkadaşlar M K'yı aldım. Bakalım bir de böyle oynayalım ya, bir farklılık olsun. Arkadaşlar önce çevre kontrolü yaptım da abi. Yalnız çok kasıyor. Adam geliyor muhtemelen buraya. Oo A V M. Lan A V M'yi almayayım da neyi alayım ben?
Şu marketten sekiz x alacağım A V M için. Gerçekten çok önemli sekiz x. Ama abi böyle bir kasma yok ya. Niye kasıyorsun lan? Adam mı var? Bu arada fişek de alabiliyormuşuz. Çok şanslıyız bence. Fişeği atacağımız yeri biliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir yerde atacağız. Tamam, burada ne kafa yeriz ne rush, bir şey yiyemez. Hiçbir şey yemez. Tamam abi, burası güzel. Burada sallıyorum fişeği. Aha, adamlar gelmiş bile lan. Ha, M yirmi dört sıkıntı yok kardeşim. Varmış, sıkıntı varmış. Ya buradan iyi pikleyemiyorum ki. Ulan şöyle bir dört kişi oynasanız ne var be? Tamam, bu ağaçtakini indirelim arkadaşlar. Birinciliğimiz bu. Önceliğimiz yani. <laughs> Birinciliğimiz ne lan? Yeni Türkçe kelimeler öğreniyoruz. Drop'umuz da düştü. Önceliğimizi bir indirelim mi arkadaşlar? Oo, gözükmüyordu bile. Ona da eşat. Diewro kardeşim. Sen bu işi çözmüşsün birader. Arkadaşlar koşarken ona da vurur muyuz? Bir body ona. Bir body daha mı? Ah ulan. Bir body mi? Lan nasıl? Şaka mı bu olay ya? Molotof attı yanlışlıkla. Aha. Aha bir daha baydım. Bir daha mı baydım lan? Kardeşim ölüyorsunuz. Arkadaşlar bu baydığımız mıydı? Yoksa yeni mi baydım? Bence kaldıramamıştır ya. Hadi lan. Aa, o da geçti. O onu kaldırırken biz de drop açıp çıkalım buradan artık. Abi A M R almayacağım ya. Devam. Sıkıntı yok. Bu maç bizim efendim. Şurada durursak vurabiliriz onları da. Ulan inşallah arka gelmez. Şöyle sis açacağım. Garanti alacağım işimi.
Tamam. Şu an M yirmi dört vakti değil bak, sakın ha. Şöyle sisin içinde basacağım canımı. Hayır vurma. Oğlum bala vurma bak, vallahi döverim. Nerede sıkıyor? Hayır çalma. Çok iyisin Diewro be. Yalnız sis bitecek. Hayır kaç lan. Vallahi kaçtım. Arkadaşlar çok riskli bir yerdeyim şu an. Aa öldü lan. Tamam. Arkam var mı acaba? Bence o soldaki bunun arkadaşıydı en son vurduğumuzu. Hadi kardeşim koş. Yapma onu. Abi alanda güzel bir yer alacağım. Aa mermim bitmiş. Arkadaşlar. Acayip büyük bir risk şu an. Ulan biz loot'u unuttuk be. Şu hangarı bari lootlayalım abi. Uhu. Kardeşim. Hadi lan öl lan he. Çek onu, çek çek çek. Yapma be. Tamam o buggy. Buggy'mizi almasınlar. Şöyle koyacağım. Arkadaşlar şu an var ya, alan da kapandığına göre şunun çatısına bir çıkabiliriz. Güzel. Buradan oyunu kilitleyeceğiz. Hop. Abi bir şey diyeyim mi? Böyle bir risk alınır mı bilmiyorum ama alacağım. Gideceğim adamları bombalayacağım arkadaşlar. Hadi lan Diewro. Sen neler yaptın, bu ne ki? Çok iyisin bro. Oy canım bir. Ulan öldüm dedim. Vallahi öldüm dedim ha. Adamın önüne çıktım yanlışlıkla ya. Arkadaşlar imkansızı başardık be. Ulan şu saatten sonra ölürsem var ya.
Şunu bir bayarsam. Tamam, alandayız, sıkıntı yok. Ama şöyle bir sıkıntı var. Onlar da alanda herhalde. Yapma Diewro. Sadece A V M'm var şu an arkadaşlar. Diewro ve A V M'si. Onu çekmeliyim. Arkadaşlar. Son şansım herhalde. Yes be. Olay budur lan. Uhuhu. Ulan son zamanların en ama en güzel maçıydı arkadaşlar.
We are number one.
Valla bu maça bir like değil iki like hak ettik bence. İki like nasıl olacaksa bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yirmi dört kill dört bin dört yüz on beş hasarla kırk dört kişilik hasar vererek çok ama çok güzel bir maçtı. Valla son zamanlarda oynadığımız en iyi maçlardan bir tanesiydi arkadaşlar. Ben daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım? Mermi kalmadı, bir şey kalmadı. A V M ile bir şeyler yapmaya çalıştık. Sonra bombalar öyle bir iş yaptı ki. Biliyorum sonda herkes diyecek kardeşim neden lootları açmadın? Arkadaşlar sis olmadığı için yani iki kişi aynı anda ateş etseydi direkt lobideydik. O yüzden risk almadım. Böyle daha iyi oldu. Daha aksiyonlu oldu zaten. Ee, şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. İzleyen herkese. Videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar abone olup bildirimleri tüm haline getirirseniz çok sevinirim. Bu benim için çok önemli. Yarın on altı çift sıfırda tekrardan Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.